İşte bugünün kaçırmamanız gereken başlıkları. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 10 Mart mütabakatının hayata geçirilmesi önemli bir düğümü çözecektir. Mütabakatın uygulanması istikrarsız, bölünmüş ve güçsüz Suriye'ye yatırım yapan şer odaklarının hesaplarını alt üst edecektir dedi. Savcılığın yürüttüğü bahis soruşturmasında gözaltına alınan 39 şüpheliden 20'si tutuklandı. Cezaevine gönderilenler arasında Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı gibi isimler de vardı. 22 hakem ve 27 futbolcu tedbirli olarak PFDK'ya sevk edildi. Turizm ve otelcilik sektöründe konaklama hizmeti alan kişilerden TC kimlik belgesi fotokopisi alınmasına yönelik uygulama sona erdi. Türkiye'de toplam doğurganlık hızı düşüş eğilimini 11 yıldır aralıksız sürdürerek nüfusun yenilenme düzeyi kabul edilen 2,10 eşiğinin belirgin şekilde altına geriledi. Bakan Murat Kurum 27 Aralık'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla Hatay'da yapımı tamamlanan deprem konutlarını teslim edeceklerini açıkladı. İstanbul merkezli 6 ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonda yasa dışı bahis platformunu yöneten suç örgütü çökertildi. Operasyonda 20 şüpheli gözaltına alındı, 2 milyar TL'yi aşan yasa dışı servete el konuldu. Küresel Ulaşım Analiz raporuna göre İstanbul üst üste ikinci kez dünyanın en sıkışık trafiğine sahip şehri oldu. Raporda İstanbullu bir sürücünün yılda ortalama 118 saatini trafikte kaybettiği vurgulandı.